1980'lerin sonlarında İç Anadolu'nun yoksul bir köyünde geçen bu hikayede üç çocuk annesi Emine, kocası Mehmet'in iş bulmak için gurbete gitmesinin ardından yalnız kalır. Kış sert geçer, kömür biter, yiyecek azalır. Çocuklarını doyurmak için tarladaki donmuş patatesleri söker, komşularından sakınarak hayatta kalmaya çalışır. Devletin gönderdiği kömür yardımının köy muhtarınca adaletsiz dağıtılması Emine'yi iyice köşeye sıkıştırır. En küçük çocuğu hastalanınca tek çıkar yol olarak kara kışta 10 kilometre uzaktaki sağlık ocağına yürümeye karar verir. O gün Emine ve çocuğu köyün karla kapanmış yolunda gözden kaybolur. Kar köyün üstüne sessizce çökmüştü. Emine yoksul evinin penceresinden dışarıya baktı. Ne sobada yanacak kömür kalmıştı ne de dolapta yiyecek. Kocası Mehmet 2 ay önce işe gitmek için şehre gitmişti. Hala bir haber yoktu. Çocuklar açtı. Emine sabahın köründe tarlaya indi. Donmuş toprağı kazdı, geçen yıldan kalma birkaç çürük patates çıkardı. Ellerinin ucu donmuştu ama gözlerinde yalnızca çocuklarının karnını doyurma arzusu vardı. Köyde devletin gönderdiği kömür gelmişti ama muhtar kendi akrabalarına dağıtmıştı. Emine'nin evi ise listeye bile alınmamıştı. Gözleri doldu, elinden bir şey gelmiyordu, kimseye sesini duyuramıyordu. En küçük çocuğu Ayşe öksürüyordu. Nefesi daralıyordu. Sobasız, ilaçsız, çaresiz kalmışlardı. Emine battaniyeye sardığı çocuğunu kucağına aldı. Karşıki dağın ardındaki sağlık ocağına gitmeye karar verdi. 10 kilometre karla kaplı yolda yürümek gerekiyordu. Emine bebeğini sırtına bağladı, ayaklarına yün çorap sardı. Kar dizlerine kadar çıkıyordu ama durmadı. Sessiz bir bembeyazlık içinde kayboldular. Kimse onları yolda görmedi. 3 gün geçti. Ne Emine'den ne de çocuğundan haber geldi. Komşular donmuş yolun kenarında ayak izleri buldu. Sonra hiçbir şey. Emine'nin evi hala ayakta. Ama bacası hiç tütmedi bir daha. Günler sonra yoldan geçen bir kamyon şoförü donmak üzere olan anne ve çocuğu buldu. Emine köyde kahraman oldu ama gözlerinde hep o karanlık kışın izi kaldı. Çocuğu hayata tutundu. Hikayeleri dilden dile aktarıldı. Bu görünmeyen hayatların sesi. Eğer bu hikaye sana bir şey hissettirdiyse kanalımıza abone ol. Her hafta Anadolu'nun gerçek hikayelerini, unutulmuş hayatları ve sessiz çığlıkları anlatıyoruz. Birlikte görmezden gelineni görünür kılalım. Paylaş, abone ol, sesi ol.